Hello, ben geldim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Almina ile ne öğreneceğiz bakalım, bize hemen söylesin.
Sebzeleri mi meyveleri?
Öncelikle arkadaşlar meyveleri öğreniyoruz ve İngilizce okunuşlarıyla beraber, öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi kitabımızı açalım bakalım hangi meyveler var içerisinde.
Tamam.
Evet, sırayla başlayalım bakalım. İlk sayfamızda elma varmış. Anneciğim, elmanın İngilizcesini bize söyler misin?
Apple.
Apple. Evet, doğru bildin. Sırada erik var. Erik neydi anneciğim?
Plum.
Evet. Bakalım sonrası neymiş?
Çilek.
Çilek, Almina'nın en sevdiği meyve sanırım, öyle değil mi?
Evet.
Bu meyve hangi mevsimde çıkar anneciğim? Yaz mevsiminde.
Evet.
Çok lezzetli bir meyve. Almina'nın en sevdiği meyve çilek arkadaşlar. Peki Almina bizim bize çileğin İngilizcesini söylesin bakalım.
Strawberry.
Strawberry. Aferin sana. Sırada üzüm var. Üzümün İngilizcesini söyler misin?
Grape.
Grape. Evet. Çevirelim bakalım sayfamızı. Başka hangi meyveler çıkacak karşımıza? Oo, tam bir kış meyvesi. C vitamini deposu. Almina çok sever bu meyveyi. Portakalın İngilizcesini söyler misin bize Alminacığım? Hatırlayamadın mı? Peki ben yardımcı olayım. Orange.
Evet, evet.
Evet, renginden bulabiliriz değil mi? Turuncu. Şimdi gelelim bu tarafa. Yine yaz meyvesi, mis gibi kokan bir meyve. Şeftali.
Evet.
Şeftali neydi? Peach.
Peach.
Evet. Şeftaliyi de öğrendik arkadaşlar. Peach diye okunuyor. Şimdi çevirelim bakalım. Evet, yaz kış evimizden hiç eksik olmayan bir kalsiyum deposu. Almina'nın en sevdiği meyvelerden birisi muz.
Muz, banana.
Evet, tebrik ediyorum seni. Evet, çevirelim bakalım başka hangi meyveler varmış. Sebzeleri de sonra öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle meyveleri öğrenmek istedik. Evet, incir.
İncir.
Fig.
Figs.
Fig.
Figs.
Evet. İncir de çok güzel bir meyvedir arkadaşlar. Evet, figs. İnciri de öğrendin mi anneciğim? Bir daha tekrar edebilir misin bizim için?
Evet. Pigs.
Evet, çok güzel. Çevirelim bakalım başka ne varmış sayfalarımızda. Sırada karpuz var arkadaşlar. Su dolu, kırmızı renkte içi ve çok lezzetli bir meyve değil mi anneciğim?
Evet.
Peki o zaman bize karpuzun İngilizcesini söyler misin?
Watermelon.
Evet, harikasın. Şimdi sırada mandalina var. Portakalın kardeşi. Hadi bakalım. Mandalina'nın İngilizcesini bilelim.
Hmm.
Acaba arkadaşım biliyor mu? Evet, mandarin.
Mandarin.
Bir daha tekrar et anneciğim.
Mandarin.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım sayfaya çevirelim. Başka hangi meyveler var kitabımızda? Oo, en sevdiğimiz meyvelerden biri. Hem yazın hem kışın bu meyve her yerde bulunuyor aslında. Armut. Neydi bakalım?
Hmm.
Pear.
Pear.
Evet, bir daha tekrar edelim.
Pear.
Pear. Şimdi arkadaşlar sırada çok cici bir meyve var. Almina, sen bu meyveyle ne yapıyorsun?
Kulağıma küpe takıyorum.
Evet, herhalde bunu yapmayan yoktur, öyle değil mi? Peki kirazın İngilizcesini hatırlayabilecek misin anneciğim?
Hmm.
Cherry.
Cherry.
Bir daha tekrar edelim.
Cherry.
Evet arkadaşlar, kirazın İngilizcesi de cherry. Hadi çevirelim bakalım sayfayı. Başka meyve kalmış mı? Evet, kayısı. Neydi kayısı, hatırlıyor musun?
Uh-uh.
Apricot.
Apricot.
Bir daha tekrar edelim.
Apricot.
Evet, daha neler varmış. Biz Almina'yla nar ayıklamayı çok seviyoruz. Değil mi anneciğim? Peki narın bize İngilizcesini söyler misin Almina?
Hı hı.
Hadi bakalım. Neydi?
Pembe grana.
Aferin sana. Bunu da öğrendin. Ee, biraz bunların ismini uzun karıştırabilirsiniz. Ama bol bol tekrar etmeniz gerekiyor unutmamak için. Öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Biz de bu meyvelerin isimlerini bir kağıda yazıp buzdolabımızın üstüne unutmamak için yapıştırabiliriz. Unuttuğun zaman da bana sorabilirsin. Son sayfamızı çevirelim bakalım başka meyve kaldı mı?
Evet, sebze var burada. Peki arkadaşlar, sebzeleri öğrenmek için takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın. Goodbye.
Goodbye.